Herkese merhabalar, ben Muhammed Bozar. Kursumuzun bugünkü kısmında analog kavramına değineceğiz. Bugüne kadarki olan kısımlarda hep dijital girişler ve çıkışlardan bahsetmiştik. Mesela bir buton koyduk, butona basılı mı değil mi? Veyahut bir led koyduk, led yanıyor mu, yanmıyor mu? Hiç ara değerlerden bahsetmiyorduk. Çünkü ara değerler deyince aklımıza direkt analog kavram giriyor. Analog nedir? Biraz düşünmek gerekirse, şimdi bir otomobilin hız kadranını düşünün. Hız sıfırdan 100'e kadar sürekli değişken bir değer gösterecek. 99'da gösterecek, 98'de gösterecek. Bu analog bir değer bize geri dönüş yaptığını gösterir. Analog, biz bu projede, daha doğrusu bu kurs kapsamında bu analog kavramını daha iyi anlayabilmek için genelde potansiyometre dediğimiz şu devre elemanıyla bu işe başlayabiliriz. Potansiyometre aslında bir dirençtir. Yani nasıl bir direnç var? Değişebilir bir dirençtir. Yani potansiyometrenin kendi bir iç direnci var. Siz şu genelde araba teyplerinin veyahut başka ses açma kısma düğmesi olarak bunu görürsünüz. Sonuna kadar çevirir ya da diğer türlü çevirirsiniz. Bunun sonlu veya sonsuz olma durumu var. Sonlu potansiyometre dediğimiz gibi tamamen bir dirençten oluşur. Tam kısarsanız 0 ohm, yani tamamen tam geçirir akımı. Tam açarsanız işte kapasitesi neyse 10K, 20K, 30K diye geçer. Benim elimdeki 10K'lık bir potansiyometre. Tam açarsanız da tam kendi iç direnci kadar bir direnç özelliği gösterir. Dediğimiz gibi içinde şu şekilde de gördüğünüz gibi direnç var. Şurada bakın devre direkt 1'den 2'ye geçiyor. Şurada 1'den 2'ye geçerken şu arada mesela şu anda ara değerde olduğunu düşünün. Geliyor misal buradan artı, buradan akıyor. Buradan geliyor, buradan akıyor. Burada da bir üçüncü pinimiz de burada ground pinidir. Yani şuradan 5 voltu 1'den 5 voltu veririz. 3'ten ground alırız. 2'den de ara değerleri alırız. Çünkü buradan bir akım devrenin tamamlanması gerekiyor. Bir ground ucu her zaman bize gerekiyor. Çok zaman kaybetmeden devrede kullanacağımız elemanları biraz inceleyelim. Tabii ki olmazsa olmazımız Arduino. Arduino'nun bugüne kadar hep şuradaki dijital pinlerini kullandık. Bugün artık analog pinlerini kullanıyoruz. Şurada A0'dan başlayıp A0, A1, A2 diye devam eden analog pinlerini kullanacağız. Ben burada A0'ı kullandım. Yine 0 ve ground ve 5 voltu da diğer kablolarla aldım. Şu koyu kablomuz ground, gri kablomuzu da 5 volt olarak ayarladım. Potansiyometremiz de bu şekilde elimizde şöyle açıp kapamalı. Bunun orta ucunu işte dediğimiz gibi A0'a bağladık. Ortadaki pini A0'a bağladık. En baştaki pine ground, en sondaki pine de 5 volt ya da tam tersini yapabilirsiniz. Burada hangisinin ground, hangisinin 5 volt olduğunun pek bir önemi yok. Sadece okuduğunuz değerin işareti değişir.
Çok zaman kaybetmeden hemen programlamaya başlayalım. Şimdi hep biz önce ne yapıyorduk? Pin tanımlıyorduk. Yine int dedik. Potansiyometrenin potu kısaltalım. Pot eşittir diyorum. Buna A0 dedim. Peki pin modda ne dememiz gerekiyor? Tabii ki değer dışarıdan bir değer okuyacağımız için pin modu bizim input yapmamız lazım değil mi? Input. Yani de oradan değer oku demek bu. Şuraya geliyorum loop kısmına. Şurada bir de okuduğumuz değeri seri ekranda görmek istiyorum. O yüzden ne yapacağım önce? Seri iletişimi başlatacağım. Serial begin diyeceğim. 9600 baud rate oranın hızında başlasın. Şimdi bir değer oluşturalım. Int value olsun bu. Nedir bu? Okuyacağımız değer olacak. Nereden okuyacağız? A0'dan. Nasıl okuyacağız? Analog okuyacağız. Bakın hep digital read, digital write yapıyorduk. Bu sefer ne yapacağız? Analog read yapacağız. Büyük yazdık. Analog read yaptık. Şuraya ne yapacağız? Pot diyeceğiz. Kapattık. Şimdi bunu seri ekranda yazdıralım. Serial print ln alt satıra girsin her seferinde. Value'yu yazdıralım buraya. Bir de delay koyalım. Çok yoğun meşgul etmeyelim Arduino'yu. Küçük bir delay'imiz olsun 100 milisaniyelik. Şimdi bu delay'i niye koyuyorum? Bunu koymazsanız eğer tam yine ölçüm yapar. Buraya ekrana yazdırır ama son süratte yazdırır. Yani bir motoru sürekli son süratte kullanmak ne kadar sağlıklı olacağını siz düşünün. Sonuçta bu da bir makine, bir cihaz. Bunu biraz tedbirli kullanmamız gerekiyor. Arduino'muzu takalım hemen bilgisayarımıza bağlayalım. Yükleme tamamlandı. Bakın şimdi seri ekranda 171 diye bir değer görüyorsunuz. Potansiyometreyi çeviriyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum ve burada 1023 oldu değer. Azaltıyorum.
0 oldu. Demek ki bu yönde değerimiz tam geçiriyor. Tamamen kapalı. Böyle direncimiz hiç geçirmiyor. Tam açık. 1023 değerini okuyoruz. Peki Arduino bu 1023'ü 0'ı 700'lü binleri, bakın burada değerler 865 diye bir değer gördük. Arduino bunları nasıl okuyor? Nasıl görüyor bunları? Şimdi arkadaşlar biraz önce de bahsettiğim gibi potansiyometre bir direnç dedik. Şimdi potansiyometrenin A0 ucunu alıyorum. Ölçü aletimin artı ucuna bağlıyorum. Şuradan da bana bir tane eksi uçta bir tane de ground lazım bana. Oradaki ground'u şuradan da alabiliriz. Sonuçta aynı uç. Bakın şimdi arkadaşlar. Şurada ekranı görebiliyor musunuz? Şurada bir değer var. 4.94 diyor. Bu şu anda DC'ye ayarlı. DC akım, DC voltaj ölçme özelliğine ayarlı. Şu elimdeki cihaz Pens multimetre. Bu nedir? Bunun da bir üzerinden duralım. Şu pens kısmından, şu pens olan kısmından kabloyun AC olan veya DC olan bir kablonun etrafında şöyle şu şekilde geçirirseniz, bir kabloyu tutarsanız içinden geçen akımı ölçer. Şuradaki manyetik alanı hesaplar ve bunu akım değerine çevirir. Akımı ölçer ve bu kablodan geçen anlık akımı gösterir. Buradaki problar, şuradaki gördüğünüz problarda işte çeşitli özellikleri ölçmeye yarar. Ayarlarsanız burada şu mesela şu moda bakayım. Şu moda alırsanız misal burada kısa devre ölçme, direnç ölçme, diyot ölçme makinenizin özelliğine göre değişir. Onu sağlar. Şu modda ayarlarsanız DC voltajı ölçer. Şu kısmı ayarlarsanız da AC voltajı ölçer. Ben şimdi DC voltajı ölçüyorum burada. Bakın burada 404.94 voltluk bir değer okuyoruz. Yani bu ne demek? Şu anda pin tam geçiriyor demek. 0 volt, bir 5 volt, bir 0 volt aldık ya. Şu anda direkt 5 volt olduğu gibi geçiriyor buraya. Azaltıyorum. Kısıyorum, kısıyorum. Gördüğünüz gibi sürekli azalıyor. 3.2 volt, 2.1 volt, 0.9 volt. Burada artık milivoltlara düştü. Milivolt değerlerini gösteriyor ve burada artık 0.6 milivolt. Yani artık ölü voltajları gösteriyor burada. Yani neredeyse yok denecek kadar az. İşte Arduino da böyle çalışıyor. Buradaki voltaj değerini alıyor. Kendi içerisinde bitlerle hesaplayıp bite dönüştürüyor. Peki neden 1023 ve 0 arasında değişiyor bu oran? Şundan dolayı değişiyor. Şimdi Arduino'nun kendi hafızası 10 bitlik bir hafızası var. Yani o da ne demek? 2 üzeri 10 1024 demek değil mi?
Yani duyargası 0 ile 1024 arasında değişebilir Arduino'nun. Daha fazlasına çıkamaz. Mesela 0 ile 5000 arasında gösteremez. Normalde daha hassas olur ama kendisinin üzerindeki işlemcinin kapasitesi bu kadar. Kendi bu iş, yani iletişimin kapasitesi bu kadar. İletişim bu kadar sınırlı olduğu için 0 ile 1024 arasında bir değer gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Analog kısmında şimdi bu kadar üstünde çok durmayacağız. Tabii önümüzdeki projelerde bunu daha çok kullanacağız. Misal bundan sonraki ilk projemizde şu misal gördüğünüz şu PlayStation'ların veya oyun konsollarının gamepad'lerin üzerinde bulunan joystick'tir bu. Aslında bu bildiğimiz potansiyometredir. Şurada kullandığımız potansiyometrenin hemen hemen aynısıdır. Üstünde şu bir yönde ve X yönünde ve Y yönünde iki tane potansiyometre var bunda. Şu yönde ve şu yönde. Şurada mesela 0 ölçüyor. Şurada artı 500 ölçüyor. Burada artı eksi 500 ölçüyor gibi düşünün. İki tane potansiyometre. O yüzden iki tane çıkışlar. Bir de üzerine bir de buton var. Bugüne kadar hep gördüğümüz şeyler. Zaten kursumuzun ilerleyen kısmında bunları sık sık kullanacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.